Herkese merhaba. Alt Liglerde Ne Olmuş'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi her hafta 1. Lig'de oynanan karşılaşmaları hem değerlendiriyoruz hem de önümüzdeki haftaya bir bakış atıyoruz. Umarım bu videoları beğeniyorsunuzdur ve arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuzdur. Çünkü arkadaşlarınızla paylaştığınızda, yorum yaptığınızda, beğendiğinizde bu video daha çok kişiye ulaşıyor ve sesimizi, alt liglerin sesini daha çok kişiye duyurabiliyoruz. Eğer bunları yapmıyorsanız şimdi tam sırası yapabilirsiniz diyerek videoya geçelim. İkinci haftayı tamamladık ve üçüncü hafta karşımızda. İkinci haftanın maçlarıyla beraber üçüncü haftayı konuşmaya devam edeceğiz. İlk maçımız Cuma akşamı oynanacak TUZLASPOR BOLUSPOR. Yani TUZLASPOR tahminimden daha kötü başladı lige. Ben ilk hafta Ankaragücü karşısında da galibiyet alacaklarını düşünüyordum. Ancak olmadı. Altınordu deplasmanından 3 golle net bir galibiyet aldılar ve hanelerine 3 puan daha yazdırarak puanlarını 4'e çıkardılar. Boluspor cephesi ilk haftayı Balıkesir deplasmanında puansız kapattı. Sonraki hafta bay geçtiler ve bu hafta Tuzla deplasmanı hiç kolay bir maç değil onlar için. Çünkü Balıkesir karşılaşmasında onları ön plana çıkarmıştık. İyi performans sergileyeceklerini düşünmüştük ancak büyük sürpriz yaptılar. Balıkesir'e deplasmanda mağlup oldular ve lige 3 puanla başlayamadılar. Hatta eksi de başladılar neredeyse. Çünkü şimdi 3. hafta maçında Tuzla deplasmanında Allah korusun bir mağlubiyet aldıklarında 4 takımın düşeceği bu sene gerçekten olumsuz bir tablo çizecek Boluspor takımı hakkında diyelim. Tahminimize geçelim. Ne olur maç diye soracak olursanız ben Tuzlaspor'un Boluspor karşısında bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Yani kuponlarımıza bir yazabiliriz. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Önceki videoları da izlerseniz tutan tahminlerimiz oluyor, tutmayan tahminlerimiz oluyor, sürprizler oluyor. Ama dediğim gibi bunların hiçbirisinin garantisi yok. Kendinizi üzecek bahisler yapmayın sakın. Bu maçlara, bu yorumlara güvenerek diyeyim. Öncesinde kendimi garanti altına alayım. Sonrasında yorumlara küfür yazmayın lütfen. Geçelim Keçiörengücü Adanaspor maçına. Cumartesi gününün ilk karşılaşması. Keçiörengücü de beni yanıltan takımlar arasında. Yani ben lige daha iyi başlayacaklarını tahmin ederdim. Altınordu karşılaşmasında bir beraberlik aldılar. Bu hafta Eyüpspor'a mağlup oldular. Takım fena oynamıyor, iyi oynuyor. Özellikle sol kanattaki Musa ve Eze'nin performansları fena değil. Ancak yeterli değil. En azından ilk iki hafta 3 puana yeterli olmadı bu performanslar. 1 puanla 2 haftayı kapattılar. Bu hafta onlar için çok kritik. Adanaspor'la içeride oynayacaklar. Kazanmak isteyeceklerdir. Çünkü hedefleri playoff. İlker Hoca'nın söylediği gibi hedefimiz bu sene playoff. Geçen sene yapamadığımız 7. sırada bitirdiğimiz sezonu bu sene taçlandırıp playoff'ta yer almak istiyoruz diye açıklamaları var. Böyle açıklamalardan sonra playoff istiyorlarsa Adanaspor'u evlerinde mağlup etmek zorundalar. Adanaspor'da geçtiğimiz iki haftayı beraberlikle kapatarak geçirdi. Bursa beraberliği, ardından Gençler Birliği beraberliği. Gençler Birliği maçı 90 dakika iki takımın da kaleyi bulamadığı, Tam bir birincilik karşılaşmasıydı. Keyiften zevkten dört köşe olduk. Yani takımlar 3 tane pası bir araya getiremediler gerçekten. Ama Adanaspor Keçiörengücü'nün üstünde mesela puan tablosuna baktığınızda. Ben burada biraz daha ev sahibi ekibi şanslı görüyorum. O yüzden şansımı Keçiörengücü'nden yana kullanacağım. Adanasporlu kardeşlerimiz kusura bakmasın. Yani en azından iyi bir oyun yok ortada. Yani Gençlerbirliği maçında 90 dakika nasıl kaleye gidemezsin? Tete'nin bir tane pozisyonu var. Boş kaleye atamadı. O da kaleyi bulamadı maalesef. Out'a gitti yani top. Düşüncelerim bunlar. Keçiörengücü bir adım daha avantajlı bence. Geçelim Kocaelispor Samsunspor maçı. Bence haftanın karşılaşması. Kocaelispor da lige hiç başlamak istediği gibi başlayamadı. Mustafa Reşit Akçay önderliğinde önce Ümraniyespor'a 3-0 mağlup oldular. Ardından da Ankaragücü deplasmanından beraberlikle ayrıldılar. Yani toplamda bir puan topladılar. Taraftarı hiç tatmin etmeyen bir konu şu an bu. Samsunspor'da ise ilk hafta bay geçildi. İkinci hafta Balıkesirspor karşısında bir gövde gösterisi yaptı Samsunspor. Hem iyi oyunla hem de geleceğe yönelik yaptığı adımlarla, yani Melih'in performansı, Yasin'in performansı, Sağbek Ali'nin performansı geleceğe yönelik çok pozitif bir hava oluşturdu. Şu an Samsun şehrinde herkesin yüzleri böyle tebessüm halinde gülüyordur gerçekten. Mehmet Hoca bunu yarattı ilk haftalarda. Bakalım 3. hafta çok kritik bir karşılaşma, Kocaelispor deplasmanı. Balıkesir maçı gibi olmayacaktır. Daha zor bir karşılaşma olacaktır. Kocaelispor ilk iki haftada yapamadıklarını bu hafta yapmak isteyecektir. Ama bunu becerebilecek mi tartışılır. Çünkü şöyle bir durum var. İlk maçta Forvet'te Bahattin Köse'ye şans vermeyen Mustafa Hoca ikinci maçta ilk 11'de başlattı. Ama Bahattin yine gol bulamadı. Burada Benhur'un biraz kaçırdığı pozisyonlar vardı. Belki onları değerlendirseler deplasmanda, Ankaragücü deplasmanından 3 puanla ayrılabilirlerdi. Biraz şans, biraz şanssızlık diyelim Kocaelispor cephesinde. Ama Samsunspor karşılaşmasında ne yapacakları onlar için ligin geri kalanındaki yerlerini bence belirleyecek. Yani Samsun maçında alınabilecek bir mağlubiyet Kocaelispor'u derinden yaralar, etkiler. Ama Samsunspor karşısında alınabilecek bir galibiyet de onları lige döndürür. Şampiyonluk iddiasını tekrar perçinlemiş olurlar bence. Lafı geveleme, tahmine gel diye soracak olursanız da bence beraberliğin ağır bastığı bir karşılaşma olacak. Niye? Ankaragücü maçından sonra Mustafa Reşit Akçay'ın bir açıklaması var. Hücum oynamaya korkuyoruz dedi. Son dakikalarda Kocaelispor biraz geri çekilmişti son 10 dakikasında karşılaşmanın. Maç sonunda teknik direktör Mustafa Hoca dediği cümle şu. Yani kaybetmekten korktuk. Çok normal çünkü dediğim gibi yani bu beraberlikler ilerleyen dönemde playoff zamanlarında şampiyonluk yarışında lazım oluyor. Şimdi sen Samsunspor'u evinde yenildiğinde Bütün gücünü kaybediyorsun. Hem ligde puan olarak kaybediyorsun hem de karşılıklı averajda, ikili averajda Samsun'un gerisine düşmüş oluyorsun. Yani deplasmanda Samsunspor'u geçebilmek için 2-0 yenmen lazım. Bunu da hocalarımız, teknik direktörlerimiz sahipleniyor. En azından yenemiyorsam yenilmeyeyim dedikleri için maçlar bazen beraberliğe kilitlenebiliyor. Ama Samsunspor bunu ister mi? Çünkü oyun yapısı çok böyle ben ne kadar yersem yiyeyim, yediğimden fazlasını atarım tarzında bir özgüvenle geliyor Mehmet Hoca. Bence ligin geneline baktığımızda bu plan doğru bir plan değil. Çünkü birinci ligde yediğin golü çıkarmak çok zor. Yani 1-0 mağlup olarak maçı devam etmek dünyanın en zor şeyi bence bu ligde. O yüzden daha dikkatli olmalılar. Daha böyle defansif emniyetleri alıp ondan sonra hücum etmeliler. Balıkesirspor maçında bence bunu tam yapamadılar. Balıkesir'in 2-3 tane pozisyonu var. Onlar olsaydı maç bambaşka bir yere giderdi. Ama dediğim gibi Melih, Ali ve Yasin'in performansları Samsunspor'u farka götürdü. Güzel bir karşılaşma izlettiler bize. Keyifliydi gerçekten. Bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz. Yorum kısmına bu maç üzerinde özellikle tahminlerinizi bekliyorum. Çünkü bence haftanın maçına aday bir karşılaşma bu. Umarım herkes keyif alarak bu karşılaşmayı izler. Gelelim Menemenspor Ümraniyespor maçına. Ümraniyespor artık yavaş yavaş herkesin gizli favorisi haline geldi. Aldıkları iki net galibiyetle gerçekten ligde ben de varım dediler. Önce gittiler Kocaelispor'u deplasmanda 3-0 mağlup ettiler ve sonrasında da kendi evlerinde İstanbulspor'u 2-0 mağlup ettiler. Gol yemeden 5 gol atarak şu anda ligde kalbur üstü olan takımlar arasına bence isimlerini yazdırdılar. Menemenspor ise ilk hafta evinde aldığı Erzurumspor galibiyetiyle öne çıkmıştı. Bu hafta Bandırmaspor'a deplasmanda 1-0 mağlup oldular. Cihan Hoca'nın yani şöyle bir olayı var. Çok az bütçeyle çok iyi kadro kuruyorlar. O az bütçeyle aldıkları oyuncuları güzel yönlendiriyorlar ve onlardan bir takım oluşturuyorlar. Takım savunmasını çok iyi yapıyorlar. Bandırmaspor'dan da yani 90 dakika Bandırmaspor üstün olmasına rağmen çok fazla gol pozisyonu bulamadı. Attığı bir golle de karşılaşmayı kazandılar. Bence hakkı olan bir karşılaşmaydı Bandırmaspor'un. Bandırmaspor'a çok geçmeyelim. Menemenspor'da kalalım. Menemenspor konusunda da çok zor bir maç. Yine ben çok kısır geçeceğini düşünüyorum. Yani iki takımın da takım savunması iyi. Golcü konusunda Ümraniyespor'un avantajları var ama Kehinde'yi bir türlü ilk 11'in elemanı yapamadı Ümraniyespor. Belki bu bir taktik. Belki Kehinde'yi ikinci yarılar 70'ten sonra 60'tan sonra kullanmayı tercih edecekler ama Kehinde bu ligin bug'ı bence. Yani Kehinde'nin ilk 11'de olduğu karşılaşmalarda Ümraniyespor başka bir havaya bürünebilir. İlerleyen haftalarda görür müyüz? Bence görürüz. Bu maça tahminim yani kısır geçeceği yönünde, artı olarak da biraz Ümraniyespor'a ağırlıklı olarak kayıyor. Ama Menemenspor sürpriz yaparak buradan bir puan da alabilir. Yani Ümraniyespor'un bildiğiniz gibi iki tane kırmızı kart cezalısı vardı. İstanbulspor karşılaşmasında bunları çok hissetmediler. Çünkü İstanbulspor çok kötü bir performans ortaya koydu bence. Ama o eksiklikleri bu karşılaşmada hissedebilirler diye düşünüyorum. Öyle banko 2 olarak yazmayın yani. Yanılırsınız. Söyleyeyim. Geçelim Bursaspor Eyüpspor karşılaşmasına. Bursaspor da lige iyi başlayamayan, istediği gibi başlayamayan ekipler arasında. Emin Başkan transferi açtı ancak biraz geç kaldılar tabii ki. İlk haftalar transfer oynamadı. İkinci hafta Erzurum deplasmanında transferler oynasa bile Erzurum'da birbirinden güzel goller atarak karşılaşmayı 2-1 kazandı ve oradan da 3 puanı bırakıp geldiler. Şu anda 1 puandalar ve karşılarında ligin belki de en formda isimleri Eyüpspor var. Eyüpspor Padibba transferi ve Caner transferiyle gerçekten başka bir boyuta geçti. Şu an için kadro 1. Ligin üstünde bile denebilir. Özellikle ben Padibba transferinin inanılmaz kritik olduğunu düşünüyorum. Adana Demirspor'a şampiyonluğu getiren bir isimdi. Eyüpspor'a da şampiyonluğu getiren isimlerden birisi olabilir. Hem kadro derinliği açısından hem de yetenek havuzunu yükseltmek açısından çok kritik bir transferdi. Eyüpspor bu yönden de diğer takımların önüne biraz daha geçti bence. Bu maçın özelinde konuşmak gereken bir diğer konu da Fatih Tekke Erzurumspor maçından sonra Bursaspor'un başına geldi. Bu karşılaşmaya Fatih Tekke önderliğinde çıkacak Bursaspor. Dediğim gibi çok kritik bir karşılaşma. Hem playoff hedefinde iki takım hem de şampiyonluk hedefinde iki takım. İkili averaj, işte yarın öbür gün puanların eşit olması konusunda bile bu karşılaşmalar çok önemli. Ligin başından bunları hesaplayarak ilerlemek daha önemli bence. Bakalım Fatih Tekke İstanbulspor'da kurduğu o üçlü savunma formatını, o oyun dizilişini Bursaspor'da da deneyecek mi? Hep beraber göreceğiz gerçekten. Eyüpspor'da ilk iki haftada bulduğu golleri Bursaspor karşısında, Bursaspor deplasmanında bulabilecek mi? Çünkü şöyle bir şey var. Yani iki haftada toplamda 6 tane gol attılar. 4 tane gol yediler. Ama dediğim gibi yediğinden fazlasını attığında sıkıntı yok. Bence takım savunması üzerinde bir sorunu var. Bursaspor buraya doğru oynarsa Eyüpspor karşısında istediği puan ya da puanları alabilir diye düşünüyorum. Ben burada Eyüpspor'u favori görmüyorum. Çünkü artık Bursaspor'un puana ihtiyacı var. Burada Bursaspor ne yapıp edip en azından bir puanı hanesine yazdırır diye düşünüyorum ben. Biraz böyle bir giriş yapayım. Çünkü ben Keçiörengücü'nün de Eyüpspor'dan puan alacağını düşünüyordum. Çok fazla pozisyon kaçırdılar. Eyüpspor'un takım savunmasının ciddi bir sıkıntı var. Öne geçtikten sonra 2-0, 3-0 öne geçtikten sonra takım savunmasını çok boşluyorlar. Oyundan kopuyorlar. Yine bir haber vereyim. Timur Temeltaş orta sahadaki oyuncu Pendikspor'la anlaştı. Pendikspor için ter dökecek bu saatten sonra. O da bir eksik olarak yazılabilir. Bursaspor cephesi için biraz da bir tık daha avantaja doğru çevirebilir bu eksiklik. Onu da belirteyim.
Erzurumspor, Bandırmaspor. Erzurumspor, Menemenspor mağlubiyetinden sonra Bursaspor'u mağlup ederek lige döndüler. 3 puanı aldılar, hanesine yazdırdı. Şu an için her şey süt liman oldu. Ama çok kişisel performanslarla, çok kişisel becerilerle o puanı aldılar, o 3 puanı aldılar. Burada bir soru işareti yazarım ben Erzurumspor'a o yüzden. Bandırmaspor'a gelecek olursak takım oyunuyla, yaptıkları akıllı transferlerle buralara kadar geldiler. Bugünün haberi sağ bek Bilal'i Beşiktaş'tan kiralamışlar bir yıllığına. Mehmet Özcan'ı almışlardı orta sahaya biliyorsunuz. Bilal de akıllıca bir transfer. İki tane Eskişehirsporlu Bandırmaspor'da birleşti. Bakalım güçlerini birleştirdiklerinde neler olacak hep beraber göreceğiz. Ben bu karşılaşmada biraz sürprize gideceğim. Ben Bandırma ekibini daha şanslı görüyorum. 0-2 çifte şans. Bence bu karşılaşmanın hakkını verebilir. Ama tüm bunların dışında çok keyifli bir karşılaşma bekliyorum ben. Erzurumspor'da da çok yetenekli oyuncular var. Bandırmaspor'da da çok yetenekli oyuncular var. O yüzden dediğim gibi harika bir maç bizi bekliyor. Haftanın maçı belki Kocaelispor, Samsunspor ama haftanın seyir zevki en yüksek karşılaşmalarından birisi de Erzurumspor, Bandırmaspor olabilir. Bunu da bir kenara yazalım. Gençler Birliği Manisa Futbol Kulübü. Gençler Birliği gerçekten yani şaşkınız. Kadro fena değil. Her şey güzel ama forvetteki Lima bir türlü o istenen verimi veremedi. Adanaspor deplasmanında da 0-0 berabere kaldılar. Lima aldığı her topu neredeyse ezdi. Metin Diyadin belki burada Lualua'yı alıp forvete kaydırıp başka bir şeyler deneyebilir. Altyapıdan bir isim varsa forvete onu koyabilir ama Metin Diyadin hocamız da bunu denemiyor. 80-85'e kadar dayanıyor Lima'ya. Ondan sonra çıkarıyor. Yerine başka isimleri alıyor. İlker'i aldı mesela Adanaspor karşılaşmasında. İlk Eyüpspor karşılaşmasında da ağır bir mağlubiyet almışlardı. Yani burada şöyle bir olay var. Evinde 4 gol yiyorsan bu bir sıkıntıdır. Şimdi ligin etkili takımlarından Manisa FK var karşısında. Ne olacak ne bitecek derken ben orada yani Orgil'in mesela iyi bir performans sergileyen Orgil'in hat-trick bile yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü Umut Bulut'a sen 2 gol attırabiliyorsan Orgil de orada şovunu yapabilir yani. Gençler Birliği'nin hem takım savunmasında hem de forvet konusunda yani gol yollarında sıkıntıları var. Nasıl çözerler? Yeni transfer lazım ama ekonomik sorunlar var. Bunları nasıl hallederler bilemiyorum gerçekten. Manisa FK cephesinde ise her şey çok iyi. Denizlispor karşısında rahat bir galibiyet alacaklarını düşünüyorduk. Olmadı. 1-0'la kapattılar ama çok fazla pozisyon buldular. Denizlispor transferi açtı. 4-5 tane yeni oyuncu katılınca böyle bir takım savunması yükseldi biraz. Takımın altyapıdan gelen oyuncularla beraber biraz daha güçlendiğini söyleyebiliriz. Çünkü 5-6 tane transfer az transferler değil. O transferler de boş transferler değil. İşte Okan Derici olsun, ne bileyim yine Ümraniyespor'dan bir sol bek aldılar Gökhan. Onun haricinde yine orta sahaya Altay'dan Ziya'yı kadrolarında kattılar. Bu oyuncular hakikaten geçtiğimiz yıllarda Denizlispor forması da giyen oyuncular var ve geçtiğimiz yıllarda şampiyonluk yaşayan oyuncular da var. Örneğin Ziya geçen yıl Altay ile şampiyonluk yaşadı. Bakalım bu sene Denizlispor'u küme düşmeden kurtarabilecek mi? Onu göreceğiz. Denizlispor cephesinde konuşuruz bunları. Burada ben Manisa FK'yı şanslı görüyorum Gençler Birliği deplasmanında. 1-2 olarak yazabiliriz. Siz de dediğim gibi yorum kısmına bu maçlar üzerinde yorumlarınızı, tahminlerinizi bırakabilirsiniz. Herkes faydalanabilir bu konuda. Bunu lig sonuna kadar yapmayı planlıyoruz. Yaptıktan sonra da neyimiz doğru, neyimiz yanlış hep beraber konuşuruz. Denizlispor Ankaragücü. Dediğim gibi Denizlispor transferlerine transfer ekledi ve yaklaşık 7-8 tane transfer yaptı 2-3 günde. Ve o ilk baştaki, ilk haftadaki yani Bandırmaspor karşısındaki Denizlispor artık yok. 6-7 tane transferin monte edildiği kadroda şimdi rakip Ankaragücü. Ankaragücü'nü Kocaeli maçında gerçekten pek iyi göremedim. Özellikle 75'ten sonra iki takımın da kondisyonu sıfırlandı. Topu alan koşturarak orta sahayı geçti. Bir halı saha maçına benzer bir görüntü ortaya çıktı. Yani hem Kocaelispor için hem de Ankaragücü için bu çok negatif bir söylem. Çünkü birincilikte esas olan şey kondisyon. Kondisyonun olduğu kadar varsın, rakibine yakın oynadığın kadar şampiyonluğa yakınsın gerçekten. O yüzden bu iki takım da umarım önlemlerini alıyordur. Bu karşılaşma ne olur diye soracak olursanız o kadar 3 sonucu açık bir karşılaşma ki bu. Yani Ankaragücü'ne Ankaragücü alır diyemiyorum. Çünkü hakikaten oynadıkları oyun, yani 85 tane orta yapmışlar Kocaelispor maçında. Bu ortaların 2 tanesi isabetliymiş. Yani böyle bir oyun planında gerçekten galip gelmek çok zor. O yüzden burada beraberlik ihtimalini tercih ediyorum ben. Siz bilmiyorum bu maç hakkında yorumlarınız nelerdir? Denizlispor'a kayabilirsiniz, Ankaragücü'ne kayabilirsiniz veya beraberliğe oynayabilirsiniz bilmiyorum ama benim tercihim beraberlik yönünde oluyor bu karşılaşma hakkında. İstanbulspor Altınordu. Haftayı İstanbulspor Altınordu ile kapatıyoruz. İstanbulspor'da bir teknik direktör değişikliği oldu. Ümraniyespor maçından sonra 2-0'lık mağlubiyetin ardından Cem Hoca ile yollar ayrıldı. Burada takımın başına kim gelecek, kim gidecek, birçok isim söz konusu.
Bir tane kardeşimiz, Ramazan ismi Twitter kullanıcısı kardeşimiz Mustafa Er'i önermiş. Bence cuk oturur Mustafa Er, İstanbulspor'un gençleriyle beraber o da başarılı bir sezona imza atabilir diye düşünüyorum. Bu öneriyi de belki ciddiye alırlar. Ancak İstanbulspor'un geçtiğimiz yıllardaki performansını gerçekten mumla arıyoruz. Roka'yı mesela yedek bıraktı Cem Hoca. Niye yedek bıraktı hakkında hiçbir fikrim yok. Roka İstanbulspor'un en yetenekli oyuncusu. Abi ölüsü oynar ya, öyle söyleyeyim. Niye değerlendiremedi onu hiç bilmiyorum. Ancak umarım değerlendiren bir teknik adam gelir ve İstanbulspor kadrosunun hakkını hep beraber verirler. Altınordu'ya geçelim. Altınordu Tuzlaspor'a 3-1 mağlup oldu. Gençleriyle oynuyor. Çok transfer yapmayı tercih etmediler bu sene. Ama dediğim gibi 4 takım düşüyor. Hangi takım olacak bunlar? İşte birisi Balıkesir diyor, birisi Boluspor diyor, birisi Adanaspor diyor, birisi Altınordu diyor. Yani 4 takımdan kim küme düşecek? Bu çok kritik bir soru. Burada Denizlispor düşen diyenler vardı. Transfer tahtasını açamadığı için. Artı olarak buna bir de Balıkesir'e ekleyenler vardı. İki tane takım garanti gözüküyordu. Şimdi bence kişisel görüşüm Denizlispor bu garantiden çıktı transfer yasağını açtığı için. Balıkesirspor devam ediyor. Transfer yasağını kaldıramadılar. Ama kaldırabilirler. Daha lig yani transfer dönemi uzun. Ama ben burada şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer Balıkesirspor da transfer yasağını kaldırırsa ve 5-6 tane iyi transfer yaparsa Altınordu küme düşmenin en büyük adaylarından birisi olur. Burada hem Altınordu'lu kardeşlerimize hem İzmirli kardeşlerimize sesleniyorum. Gerekli transferler yapılsın. Altyapıdaki kardeşlerimize, evlatlarımıza güveniyoruz ama en azından 3-4 tane böyle kilit oyuncu, Metehan Mimaroğlu gibi, ne bileyim Furkan Çil gibi, Oğulcan gibi yetenekli oyuncular da takıma katılıp bu takımın en azından bu seviyelerde kalması sağlanmalı. Çünkü şöyle, birincilikten aşağı doğru düştüğünüzde, ikinci lige düştüğünüzde hem sponsor kaybedersiniz hem de itibar kaybedersiniz. Lütfen bu söylediklerime kulak asın ve takıma takviyelerde bulunun diyorum. Ben bu karşılaşmanın da favorisi olarak böyle her teknik direktör değişikliğinden sonraki hafta takım parlar ya, İstanbulspor'u favori olarak görüyorum. Vallahi yorumlarımız açıkçası bunlardı. Umarım siz de bu videoları beğeniyorsunuzdur ve yorumlarınızı yorum kısmına yapıyorsunuzdur. Çünkü belki bilmeyenler olacaktır. Bu videonun ardından yorum kısmında da konuşuyoruz. Yani insanlar fikirlerini söylüyor. Ben de fikirlerimi yazıyorum. Siz de bu şenliğe ortak olun. Bu videonun güzelleşmesini hep birlikte, hep beraber sağlayalım. Bu videonun da daha çok kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.